Devam ediyorum o zaman. EYT yasalaştıktan ne kadar sonra maaş alınır? Şimdi normalde işte biliyorsunuz siyasi yetkililer bir ayda maaş bağlanacak dedi. Evet. Şubat ayında başvurulacak. Mart ayında maaşını alacak. Maalesef ben öyle düşünmüyorum. Öyle mi? Keşke, nasıl düşünüyorsunuz? Keşke öyle olsa. Ben nasıl düşünüyorum? Şöyle normalde sosyal güvenlik sisteminin aylık iş döngü yükü Türkiye bazında 40 bin. Emeklilik açısından söylüyorum. Aylık 40 bin insanı emekli ediyor. Hı hı. ...yıllık 480 bin, 500 bine yakın. Şimdi biz 2 milyon insanın aynı anda emekli olmasından bahsediyoruz. Aynı ayda mı emekli edeceğiz bunların hepsini? Eğer biz bir ayda 2 milyon insanı emekli edersek... ...şu an 40 bin olan aşağı yukarı 50 katı mı oluyor? Değil mi? Evet, 50 katı. Peki bunu bir anda yapabilecek ya mi diyorsunuz? Siz SGK personelini aynı anda 50 kat arttırabilir misiniz? Mümkün değil. Mümkün değil. Şimdi insanın bir çalışma zamanı, süresi bir de az mı olur... Şimdi bakın burada çok önemli bir mesele var. Ben buradan Türkiye'ye haykırıyorum. Herkes de bunu bu şekilde kabul etmeli. Pandemi döneminde nasıl biz sağlıkçılara bir takım kolaylıklar yaptık. Dedik ki işini gücünü bırak gel burada vatandaş ölmesin. Canı pahasına ailesini koru, canını koru. İşte toplu ulaşım hakkı verdik dedi ki ücretsiz taşıma olsun. Onun dışında mesai ücretlerini iki kat 3 kat arttırdık. Fazla mesai hakları tanıdık. Ya şimdi ben de SGK'da fazla mesai hakkını söylesem gülersiniz ya. Yanlış hatırlamıyorsam saati 27 lira falan yani. Yani akşamleyin bir saat fazla iş yaptı diye kal orada. sigorta personelle 27 lira para ver. Ya yani 27 liraya ben taksiyle dolmuşla eve mi giderim? Aç karnımı aç doyururum. Doğru doğru doğru. Yani Çok şimdi bir kere bu böyle olmaz. Yani sosyal güvenlik sistemi işte geçici bir personelle bu işi de çözemez. Emeklilik insanın ömründe bir defa olan bir hak. Eksiksiz ve hatasız olmalı. Hı. Ne emekli maaşı zarar görmeli, ne emekli olacağı tarih zarar görmeli. Vatandaş bir hak kaybına yaşamamalı. O zaman bilen insanlar tarafından yapılması lazım. Doğru. Burada yapılacak burada şey bilen, belli. Burada kalifiyeli, tecrübeli eleman da yetersiz. Tabii burada yapılacak şey belli. De. Bakın ben bugün bu konuyla ilgili oturup düşünsem ne yapılabilir diye şu çıkabilir mesela bana. Son 5 yıl içerisinde SGK'dan emekli olmuş ne kadar bu işi bilen arkadaş varsa bir bunları ben SGK'lar davet ederim. Müsait olanları çalışma grupları içerisinde tecrübesini paylaşmak üzere hmm. görevlendiririm. Bununla alakalı... Ne yapılması gerekiyor? İşte bir fazla mesai hakkı var? Ya da bir onur mi, bir itibar mı kazandırılması lazım? Bunu sağlarım. İkincisi, oradaki personel çoluğundan, çocuğundan, sosyal hayatından, ailesinden arta kalan zamanların tamamını SGK'da... Ben yatıp kalkacak ki Böyle o iş bitsin. Süreme de bakıyorum. Ali Bey sürem çok kısaldı, çok